Yeniden Refah Partisi Niğde Merkez İlçe ikinci Olağan Kongresi gerçekleşti. Yeniden Refah Partisi Niğde İl Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen Niğde Merkez İlçe ikinci Olağan Kongresi'nde mevcut başkan Musa Şahin yeniden Merkez İlçe Başkanı olarak seçildi.
E, Niğde Yeniden Refah Partisi ikinci e, Merkez İlçe Kongremize hepiniz hoş geldiniz. Sayın İl, Baş, e, İl Sorumlumuz Mevlüt Koç Bey, Sayın İl Başkanımız İmdat Aydın Bey, Sayın İlçe Başkanlarımız, Belediye Başkanlarımız, Kadın Kollar Başkanlarımız ve Gençlik Başkan, Başkanlarımız, hepinizden Allah razı olsun.
Kongrede konuşan partinin Niğde İl Başkanı İmdat Aydın, önümüzdeki ilk seçimde Yeniden Refah Partisi sandıktan birinci parti olarak çıkacak dedi.
İnşallah Yeniden Refah Partimizi ne kadar yok sayarsa saysınlar, ne kadar görmezden gelirse gelsinler, ama Allah'ın izniyle biz bir kar yumağı şeklinde toparlanarak, büyüyerek geliyoruz ve Allah nasip ederse önümüzdeki ilk seçimlerde, önümüze gelen ilk sandıkta Yeniden Refah Partimiz sandıklardan bir yanardağ gibi patlayıp fışkıracak inşallah.
Bakın Cumhurbaşkanımız güzel bir dedi ki yüzde otuz düşüreceğiz. Geçen il başkanım çok güzel bir konuya temas etti. Ölümü gösterip sıtmaya razı olma. Yüzde otuza da biz razıydık. Koştuk gittik pancar kooperatiflerine. Yüzde otuz indirim var mı arkadaşlar? Yok. Yok değil mi? Yok, yok. Gittik gördük, var mı yüzde otuz indirim? Yok. Yok. Bununla bir sürü bununla ilgili sebeplerden dolayı milletimiz diyor ki biz artık Cumhur İttifakı'nın olduğu yere oy vermeyeceğiz. Size vereceğiz. Aman o ittifaka girmeyin. Öteki masa diyor ki aman başkanım bakın biz Cumhur İttifakı'ndan zaten vermiyoruz. Ama bizim de Millet İttifakı'ndaki bazı bileşenler var. Onların olduğu yere de oy vermeyiz. Kesinlikle oraya girerseniz siz o şekilde size de oy vermeyiz. Zaten genel başkanımız ne diyor? Biz diyor ne Cumhur İttifakı'ndayız ne Millet İttifakı'nda. Biz asıl ittifakı milletimizle yaptık diyor. İnşallah bu salonda onun en büyük ispatı. Biz yanardağ gibi olduk, patladık geliyoruz. İnşallah.